Efendim, magazin nedir? Magazin deyince aklınıza ne geliyor?
Magazin. Milletin sosyal yaşantıları gelir bence.
Nasıl efendim o sosyal yaşantı derken?
Eğlence, aktüel, spor, yaşam.
Milletin mi yoksa sadece bir kesimin mi?
Milletin tabii ki.
Bütün millet.
Evet.
Magazin programlarında hani genelde biz belli kesimin hayatlarını görüyoruz, seyrediyoruz ya.
Lüks yerlerde ne diyeyim, kafeterya şu, deniz, yat keyfi olur. Erzurum'da kızak, cirit, Karageçili'de daha değişik şeyler olur. Elbette ki her kesimin magazin hayatı vardır yani.
Değil mi?
Evet.
Herkesin bir magazin hayatı vardır aslında. Doğru söylüyor. Magazin nedir desem aklınıza ilk ne geliyor?
Aklıma ilk gelen ünlülerin işte kim kimle çıkmış, kim hangi restoranta gitmiş, kim kimi aldatmış. Magazinler bu yani, izlediğimiz magazin. Bana göre magazin bu. Yani bir sosyal aktivite olaraktan görmüyorum ben bunu. Bana göre.
Magazinin nasıl algılandığı da önemli değil mi? Magazin deyince aklımıza ne yazık ki
Evet. Kim şık, kim rüküş. Ya bunlar hep yani bu zengin insanların, sanatçıların, işte üst düzey insanların şeyleri. Bizim için magazin olsa da olur, olmasa da olur yani.
kabul etsek de etmesek de magazin bizim hayatımızın tam ortasında değil mi?
Muhakkak.
Muhakkak.
Evet, evet.
Böyle haberleri falan izledikten sonra, diziler bittikten sonra böyle bir televizyonun karşısına yayılıyoruz. Nerede magazin programı var? Açıyoruz, izliyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İzliyoruz diyorum. Peki siz izliyor musunuz?
Beraber izliyoruz. Hep beraber izliyoruz.
<laughs> Beraber izliyoruz.
Evet.
Neden magazin programlarını takip ediyorsunuz?
Şimdi magazin deyince ben spora yani başka aktiviteler oluyor, yarışlar oluyor, düzen oluyor. Ben onlara şimdi iyisine, hoşuna gidene bakarsın, hoşuna gitmeyeni kapatırsın yani.
Magazin olgusu toplumumuzda hayli yer etmiş durumda. İyi ya da kötü. Biz bu programları izliyoruz ve merak ediyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu magazin programları ile ilgili?
Valla magazin deyince bize topçuyla popçunun olmadık işleri aklımıza geliyor.
Topçuyla popçunun hem de. <laughs>
Şimdi onların magazinleri bizi pek ilgilendirmiyor.
İzliyor musunuz?
Biz pek izlemiyorum çünkü iki kocamanın değişik kelimelerini vakit eğlendirmeye bir gerek yok. Ama spor veyahut da cirit, Boksör, güreş bu işler olursa onlara seyrediyor. Yoksa iki popçunun bir şeysine meraklı değilik. Bizim şeylerimize sığmıyor.
<laughs> Bize ters.
Ters çok ters.
Topçuyla popçudan bana ne? <laughs>
Şu an bizim Karakeçil'de inşaatı bitmiş, hazır, hemen oturulacak bir okulumuz var. Değerli yetkililer isterlerse bu okulu bir üniversite versinler, üniversiteye çevirelim. İsterlerse bize bir sağlık yüksek meslek okulu versinler, yatılı. Öğrencilerimiz orada okusun, onu yapalım. Nasıl canları isterlerse. Bizim yetkililerden istediğimiz budur.
Ben hanım istiyorum 60-65 yaşında. Ondan sonra efendim benim aylığımı kestiler. 65 lira alıyordum, aylığımı kestiler. Ben şu halimde 80, 82 yaşında. Bu halimde ne olacak? Ben ne öreceğim? Buna yol bulmanız lazım. Ha.
Bu Galatasaray'ın hali ne olacak? Bizi mahvediyor bu Galatasaray. Yeni Stat Türk Telekom, o da çare olmadı. Fener en ölü zamanında yine yeniyor bunu. Buna Fenerbahçe alıştı ya, bu nasıl olacak ya? Yenip duruyor Fenerbahçe. Galatasaraylar vallahi çok üzgün.
Kırmızı et tüketemiyor. Anca beyaz et, o da 45 günde yetişiyor. Bu memleket bütün onun yüzünden hastalanıyor.
Efendim, magazin programlarının amacı nedir sizce?
Magazin programlarının amacı bence toplumu deli etmek. Ya da yaşantılarını ne bileyim allak bullak etmek mi acaba? Ya aslında magazinden bize ne ya, değil mi? Her insanın kendi magazini vardır aslında ama bazı magazinlerin içine pek girmemek lazım bence.
Efendim, sizce magazin programlarının amacı nedir?
Ya magazin programlarının amacı genelde insanların genel kültürünü artırmak, normalde faaliyetleri artırmak, ondan sonra kültürlerini artırmak. Yani baktıkça insan hangi magazin programını seyretmek isterse o magazin programını açar televizyonda, onu seyreder. Yani bizim burada da magazin programı değil de normalde bir Karakeçili kültür şenliğimiz oluyor. Senede bir kere. Bu da bir magazin programı gibi bir şey yani.
www.moralhaber.net Tıklayın, haberiniz olsun.